Hollandalı bir arama kurtarma ekibi şöyle söylemiş. Deprem bölgesini gördükten sonra siz Tanrı'yı bu kadar kızdıracak ne yaptınız demiş. Evet, yani çok önemli, çok nasıl diyeyim, yani kelimeleri seçemiyorum. Ben de şöyle diyorum aslında, yani Tanrı'yı kızdırmayacak ne yaptık ki? Yani düşün, şu an gezdiğimiz yerde bile belki binlerce insan yaşıyordu. Hayaller, bak enkazda neler var. Diplomalar. Öte yandan işte onsuz yapamam dediğimiz şeyler. Hayallerimiz. Sanki bu dünyada hiç ölmeyecekmişiz gibi kaldığımız şeyler. Ve öte yandan enkaz altında kalmış ruhumuz. Tanrı'yı kızdıracak ne yaptık? Ya da ibret aldık mı? Bakın, bir yastık işlenmiş. Ve iki kişilik bir yastık. Tek bile değil. Yastığın bir tarafına bir başka bir baş, bir tarafına başka bir baş. Belki iki kardeş, iki küçük kardeş, belki karı koca. Sonra kitaplar. Bak. Aile Sağlığı Ansiklopedisi. Yaşanmışlıklar, hayat, dünyaya dair, ahirete dair yeniden düşünmek. Depremin üzerinden 42-43 gün geçti. Artık 40'ı geçti. Buradan canlılar çıkartıldı. Bilmiyorum, yani kelimeleri seçemiyorum. İnanılmaz. Burada gördüğüm her eşya beynimde şimşekler çakıyor. Yani deprem ilk zamanda buraya gelip geri döndüğümde gerçekten adapte olmakta zorluk çekmiştim.
Bilmiyorum ki ne denilir yani. Şu an hiç hayat yok. Şu an hiçbir yerde, yani gözümüzün baktığı hiçbir yerde insan yaşamıyor artık. Ve çok büyük bir apartmanın üzerindeyiz. Buradan canlı çıkartıldığını biliyorum ben. Hatta 10. günde bile buradan canlı çıkartıldı. Ama şimdi arama kurtarma da yok artık. Enkaz var. Ve kamyonlar sırayla o enkazları kaldırıyor buradan. Yani konuşmaktan ziyade uzun uzun susmak istiyorum aslında. Hakikaten o kadar çok şey beynime böyle arka arkaya geliyor ki ders alıyor muyuz? Depremden hemen sonra artan kiralar, yağmalamalar, hırsızlıklar, arsızlıklar. Depremin hemen arkasından, yani 1-2 hafta hala enkazda canlılar varken siyasetle, yok altılı masaydı, yok gittiydi, geldiydi, bozulduydu. Kocaman bir yerde kocaman bir yanlış yapıyoruz. Yani insanlık hakikaten, insanlık bozuluyor, nesil bozuluyor, yediklerimiz bozuluyor, giydiklerimiz bozuluyor, zamana bakışımız bozuluyor, insana bakışımız bozuluyor. Ölüm çok uzak. Evet. Bak bir oyuncak. Bir çocuk terliği. Belki bir çocuk odasının üzerindeyiz şu anda. Muhtemelen. Burası bir çocuk odasıydı. Evet. Babil'de ölüm, İstanbul'da aşk. İskender Pala.
Şimdi yağmur da var. Böyle okurken işte nereden aldığını yazarlar ya, işte notlar düşerler, değil mi? Ya işte burada yapraklar. Allah'ım. Evet arkadaşlar, inşallah sorgulayan, ders alan, Allah'ın istediği bir düzende yaşayan, Kur'an'ın istediği bir hayatı yaşayan, Kur'an insanın kullanma kılavuzu. Yani belediyesinden, devletinden, vatandaşına kadar çalmayan, çırpmayan, betondan insanların hayatlarını çalmayan bir düzen kurulur tüm dünya için. Onlar yeni dünya düzeni diyor ya, biz de kadim insanlık düzeninin tekrar yeniden tesisi, Kur'an'a uygun bir düzenin, Kur'an'a uygun bir nizamın dünya düzeni için bence çalışmalıyız ve bu tür şeyler de bizi bence motive etmeli. Tekrar sorgulama ve ey insan seni savunuyorum sana karşı diyor ya rahmetli Nuri Pakdil. Ey insan seni savunuyorum sana karşı. Adıyaman'dan herkese selamlar.